Esenlikler diliyorum. Sezgin Ünal ben. 1969 yılında Niğde'nin Ulukışla ilçesinde dünyaya geldim. Konya Selçuk Üniversitesi Eğitim Fakültesi Almanca bölümünden mezun olduktan sonra Türkiye'nin değişik bölgelerinde yurt dışı görev olarak Almanya'nın Berlin eyaletinde görev yaptım. 2022 yılında Balıkesir Fatma Emin Kutvar Anadolu Lisesi'nden emekli olduktan sonra uzman fizyonomist eğitimini aldım. 2022 yılından sonra başlayan ilim yolculuğum Ankara Kaderin Sırrı Akademisi'nden Ahmet Burak Atak hocamızdan eğitim alarak başladık. Daha sonrasında Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nden uzaktan eğitim yöntemiyle Özgür Koçak hocamızdan da eğitim aldım. Bu eğitimleri desteklemek adına İstanbul Gedik Üniversitesi'nden paket program şeklinde 3 tane daha eğitim alarak eğitimlerimi tamamladım ve şu an uzman fizyonomist olarak da çalışmaktayım. Bizim ilim yolculuğumuz her şeyden önce insanın kendini tanıması. Kendinizi çok iyi tanıdıktan sonra başka insanlar hakkında düşünce belirtebilirsiniz. Bir konuşma sırasında doğum tarihimizin bizim bu dünyaya geliş görevimizi ifade ettiğini öğrendikten sonra kendi doğum tarihime göre araştırmamı yaptım ve bu kadim bilgilerin bir sonraki nesle kalmasını sağlamak olduğunu öğrenince dedim ki yurt dışındaki kaynakları tarayayım ve iyi kitapları Türkçe'ye kazandırma adına çeviriler yapayım. Ancak Berlin'de dostlarımızı ziyaret ettiğimiz sırada bana kitap çevirisi yazmaktansa uzman fizyonomist olarak neden kendin bir kitap yazmıyorsun dediler ve onun üzerine kitap yazma düşüncesi kafamda oturdu. Türkiye'ye döndükten sonra Konya'nın Ereğli ilçesinde Sümer Sosyal Tesislerinde ben bu kitabın yazımına başladım. Bu arada kitabın yazımı biraz zaman alacağı için insanlara daha öncesinden veri aktarmak adına Sezgin Ünal'la Fizyonomi YouTube kanalını açtım. Sezgin Ünal'la Almanca kanalının yanı sıra çektiğimiz videolarla veri aktarımını sağlamış olduk. Daha sonra Ereğli'den döndüm ve Balıkesir'de Çamlık'taki Büyükşehir Belediyesi Kütüphanesi'nde kitabın yazımına devam ettik. O sırada Balıkesir Üniversitesi okutmanlarından Sayın Beyza Bertan'la, kendisine çok teşekkür ederim. Kitap yazdığımı görünce bu kitabın akademik bir kitap olması konusunda destek vereceğini söyledi. Ve şu an bir ilim kitabının bilimsel kaynakçası olan ve bir bilim kitabı şeklinde dönüşmüş hali karşımıza bu şekilde çıkmış oldu. Kitabımız tamamen fizyonomi üzerine olan bir kitaptır. Başlangıçta fizyonomi nedir? Tarih içerisinde hangi süreçlerden geçmiştir?
Bunları açıkladığımız kitabımızda, kitabı elimize aldığımızda öncelikle benim sizlerden ricam kendinizi tanıma adına, ki Yunus Emre güzel insan ilim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir şeklinde söylediği için kitapta önce kendimizi tanıyacağız. Kitaptaki bulunan doneler tamamen bizim yüzümüze ilişkin olan donelerdir. Fizyonomideki temel kurallardan birisi, analizi yapmaya başladığımızda kişi önce boyundan başlarız. Türkiye'de birçok insanın aslında gerçekten boyunun ne olduğunu bilmediğini fark ettiğimiz için önce boya ilişkin kriterleri koyduk. Siz bu kriterler içerisinde kendinizi bulacaksınız. Boyunuzu hangi statüde olduğunu, yani uzun boylu mu, normal boylu mu, kısa boylu birisi olduğunuzu bulduktan sonra onun karakter özelliğinizi okuyacaksınız. Daha sonra da yüzünüzde bulunan bütün uzuvların hangi karakter özelliğini yansıttığını bu kaynakta bulacaksınız. O yüzden bu kaynak oldukça önemli bir kaynak. Yüzümüzden karakter analizi yapmayı, kendimizi tanımladıktan sonra çevremizde bulunan insanların da karakter analizlerini yapacağımız için uzun bir süre elinizden bırakamayacağınız bir kaynak olduğuna inanıyorum. Bu kitap fizyonomi alanında ülkemizde ciddi bir açığı kapatabileceğine inandığım bir kaynak eser niteliğindedir. Bir başucu eseri. Hatta uzun süre yanınızdan ayıramayacağınıza inandığım bir eser. Bu kitapta öncelikle fizyonomi nedir? Fizyonominin tarihsel süreci, ünlü fizyonomistlerin fizyonomiye ne gibi katkıları bulunmuş, fizyonominin alanları, fizyonomiden ne gibi şekilde yararlanabiliyoruz? Bunları belirttikten sonra boy, yüz şekilleri, kafa şekilleri ve yüzümüzde bulunan bütün uzuvları neyi işaret ettiğini, yani şekil ve konumlarına göre neyi işaret ettiğini bulabilirsiniz. Öncelikle kendimizi tanıma adına, daha sonra çevremizdekileri tanıma adına önemli bir açığı kapatacağına inandığım bir kaynak eser oldu. En son bölümünde ise bir erkek nasıl yalan söyler? Yalan söylerken yüzünde ve bedeninde ne gibi değişiklikler olur? Bir kadın nasıl yalan söyler? Bunları bulmanın yanı sıra emniyet mensupları, jandarma, Milli İstihbarat Teşkilatı gibi birimlerde çalışan, sorgucu olarak çalışan kişilerin işlerine bir hayli yarayacak olan bazı fizyonomik verileri de kitabımızda paylaştık. Kitabımız Süvari Yayınlarından basıldı, orada yayına girdi. Yapılan sözleşmeye göre yayın evi fiyat politikasını da kendisi belirleyecekti. Şu an kitap için 250 lira bir fiyat belirlemişler. Birinci kalite hamur kağıttan olduğu için ve baskı kalitesi de oldukça yüksek olduğu için bu fiyat ederinin çok çok altındadır diye söyleyebilirim. Süvari Yayınlarına ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Yaptığımız sözleşmeye göre kitabın fiyatını da kendileri belirledikleri için oldukça da uygun bir fiyat koymuşlar. Bir yemek bile yiyemeyeceğiniz bir paraya Birinci kalite hamur kağıt ve güzel bir baskıyla çok hoş bir kitap oluştu, ortaya çıktı sizler için. Dağıtım konusunda bazı sıkıntıların olduğu bir dönemden geçiyoruz. Ancak kitap şu an Süvari Yayınları'nın kendi sayfası üzerinden, link üzerinden temin edilebilmektedir. 250 lira bir fiyatı söz konusudur. Yayın evi kargo masrafının bir kısmını kendisi karşılayarak sizlere 100 lira gibi bir rakamla kitabı ulaştırma aşamasındadır. Süvari Yayın Evi çalışanlarından Uygar Cem Bal kardeşime de desteklerinden dolayı ayrıca teşekkür ederim.